Sevgili seyirciler, Sivas Hafik Tozanlı Vadisi Köylerini Kalkındırma Derneği iki bin dört Geleneksel Tozanlı Oymadere Şenliği'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu sıcak günde, sıcak akşamda birlik, beraberlik, kardeşlik duygular içerisinde böyle bir ortamı hazırladığı için dernek başkanımız Günay Üzen Bey'e ve ağamıza teşekkür ediyor, alkışlıyoruz efendim. Kısa bir konuşma yapmaları, yapmak için Sivas Hafik Oymadere Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Günay Üzen Bey'i buraya davet ediyorum efendim.
Sayın ağam, değerli Oymadereliler, sa- sayın koyun, e, konuklarımız. Bir Oymadere'de, Oymadere şenliklerine daha beraber, beraber olmanın sonsuz mutluluğu ve gururu içindeyiz. Oyder ve Soyder'in beraber düzenlemiş olduğu bu eğlence gecesinde eğlencenizin devam etmesini, artarak devam etmesini diliyor. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum ve mikrofonu gerçek sahiplerine bırakıyorum.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz efendim. Evet, Oymadere'ye maddi ve manevi hiçbir zaman esirgemeyen, emeklerini esirgemeyen kıymetli ağamız, köy ağamız Ali Aktaş Bey'i davet ediyorum efendim. Alkışlıyoruz.
Değerli köylülerim, hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Sözlerime başlarken nasıl başlayacağımı bilemiyorum aslında. En iyisi biz bir hasbihal edelim. Beraber arkadaş gibi konuşalım. Biraz sürsün. Biz bu gördüğünüz köyden tabii çoğumuz yol parasını bulamadan, cebinde harçlık bulamadan, kamyonların arkasında bu köyü terk etmiştik. Bugün karşınıza bir öğretmen, bir işveren, bir avukat kardeşimiz, aynı zamanda kendisini takdir ediyoruz, Ömer Osman Sur olarak karşınıza geldik. Elhamdülillah başımız dik, alnımız açık karşınızdayız. Siz büyüklerimizin bizlerden bilhassa gurur duymanızı <laughs> istiyorum yani. Aslında gurur duymanız lazım. Çünkü biz geldik. Allah'ın bize verdiğinden üç beş kuruş köyümüze katkıda bulunduk. Bu çok önemli bir şey değil aslında. Ee, tabii ki Oymadere her alanda bugün zirvede. Her alanda. on sekiz köyün birlikte yürüttüğü futbol alanında bir numara. Evet, Oymadere köyü ağalık yarışında bir numara. Futbol takımımızın karşılaşmasında komşu köylerin para, şike dedikleri benim en çok hoşuma gitti olay. Demek ki Oymadere her şeyiyle insanları etkiliyor, etkileyecek güce sahip, gurur duyuyorum. Yaşlısıyla, gencisiyle, genciyle bütün Oymadere insanından gurur duyuyorum. Verdiğimin hiçbir önemi yok. Hepinizi çok seviyorum. Gecenizin hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Köy ağamız Ali Aktaş Bey'e teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsunlar efendim. Biraz önce gurur duymanız gerekiyor diyordu. Ben inanıyorum ki Oymaderelilerin hepsi köy ağamızdan ve kendilerinin de Oymadereli olduklarından dolayı gurur duyuyorlar efendim. Bizler Sivas Radyo Televizyonu olarak gerek il içinde olsun, gerek ilçelerde olsun, gerek de köylerde olsun gücümüzün yettiği oranda, dilimizin döndüğü kadar, elimizin yettiği kadar yapmış olduğu icraatları Sivas'taki hemşehrilerimize, kazadaki hemşehrilerimize yansıtmaya çalışıyoruz.
Geçen hafta Gürün'deydik. Ondan önce, ondan önce Doğanşar'daydık. Ondan önce başka ilçelerimizde, başka köylerimizdeydik. Oradaki sıcaklıkları, oradaki güzellikleri, oradaki kardeşlikleri gördük. Fakat şurası da var ki biz Oymadere'ye geldiğimiz zaman baş, bambaşka şeyler gördük. Neler gördük? İnsanlık gördük, kardeşlik gördük, birlik gördük, beraberlik gördük. Allah işinizi, gücünüzü rast getirsin. Şenliğiniz en güzel şekilde olsun efendim. Sağ olun, var olun. Olimpiyat şampiyonu Ahmet Ayık var. Kültürümüzde de, kültürümüzde de davuluyla, zurnasıyla gerek yurt içinde gerek de yurt dışında kültürümüzü her zaman yaşa- yaşayan ve yaşatan bir insan var ki o da Ahmet Ayık. Alkışlayalım efendim Ahmet Ayık'ı. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Bakalım Ahmet Ayık ne söyleyecek efendim. Buyurun.